Günaydın, merhaba.
Günaydın. Bu sabah Viyana'dayız. Dün zor bir yolculukla buraya gelebildik. Mısır tarlalarından geçtik. Çok az sayıda turcuyla karşılaştık. Onun haricinde Viyana'ya giriş sırasında bir takım zorluklarla karşılaştık.
Saat üç olmadan Viyana'ya varmıştık ama herhalde iki biraz geçiyordu.
Aklınızda bulunsun, G P S'te yazan kamping noktalarına inanmayın.
Bir tane kampinge gittik bulacağız diye bayağı bir saat uğraştık. Sonra şehir içinde yolumuzu bulamadık. Burada bir ada var Tuna'nın ortasında. Acayip bir şey. Üstünde de on tane köprü var. Nereden hangisi geçiyor anlaşılmıyor. Böyle dolanıp durduk. Allah'tan bisikletimiz vardı. Herhalde bir otuz kilometre Viyana'nın içinde sürdük gibi bir şey oldu yani.
Ama Viyana bir bisiklet kenti, kesinlikle öyle. O kadar ilginç yerleri var ki köprüler sadece bisikletler için. Köprülerin altından geçen ikincil köprüler yine bisikletler için. Ondan sonra büyük Hauptallee diye bir, e, büyük, e, caddesi var. Tamamen beton ama bir tane araba yok. Dev gibi. Bizim en büyük bulvarımızdan daha geniş ve sadece bisikletliler ve patenliler, bir de yürüyenler, koşanlar var.
Bir de orada trafik var. Yani çok dikkat etmek gerekiyor.
Trafik var. Her taraftan bisikletli geçiyor.
Sağa sola çarp.
Sürekli <laughs> kazalar oluyor etrafta. Sanki bir bilim kurgu filminden çıkmış gibiyiz. Böyle herkes garip cihazlar kullanıyor gibi, çok şaşırdık.
Bu- Bugün Viyana'ya ayırdık.
Bugünlük bu kadar o zaman.
Burada bol bol gezeceğiz.
Doğru. Yarın da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşürüz.